Özlem Özkan ben, matematik öğretmeniyim. E, Hataylıyım. E, on bir yıldır Ankara'dayım ama Ankara'da yaşıyorum. E, on bir yıldır özel kurumlarda, çeşitli çeşitli özel kurumlarda çalıştım. E, son birkaç senedir e, yoğun bir şekilde e, özel ders veriyorum. E, kırtasiye hep benim böyle e, sürekli girip e, bir şeyler almadan çıkamadığım bir e, yerdi. Hep benim için böyleydi. Çocukluğum zaten hep böyle harçlıklarımı biriktirerek ve e, böyle kırtasiyeden malzeme almak için harçlıklarımı biriktirerek gittiğim bir yerdi hep. Ondan sonra e, yıllardır da ticarete atılmak istiyorum. Bir şekilde ticaret yapmak istiyorum. Ne yapsam ne yapsam diye çok düşündüm. E, hangi ticarete girsem diye çok düşündüm. E, hem sektörümden, mesleğimden uzaklaşmak istemedim ama hem de ticaret de yapmak istedim. E, ondan sonra en son e, kırtasiyeci olmaya karar verdim. Hem öğrencilerle, meslektaşlarımla, öğretmenlerle, idarecilerle e, bu şekilde haşır neşir olmaya devam edecektim. E, hem de bir yandan da ticaretimi yapacaktım.
Başarılarınız daim olsun diyorum efendim öncelikle.
Teşekkür ederim.
Hem bir eğitimcisiniz gerçekten, ne mutlu sizlere, iyi ki varsınız diyoruz tüm öğretmenlere.
Ay, sağ olun.
Hem de alanınızdan uzaklaşmadan tek bir çatı altına aslında yine aynı sektöre bakacak olursak ilerlemişsiniz.
Evet.
Ve tabii ki de burada tek kırtasiye efendim, Oran Mahallesi'nin tek kırtasiyesi olarak işletmenizi faaliyete açmışsınız.
Evet.
Birbirinden renkli ürünler tabii ki de. Ee, biraz daha detaylarını isterim ama faaliyetlerimiz ve hizmetlerimiz, ürün ürün gruplarımız nelerdir?
Ee, şöyle söyleyeyim, bir kırtasiyede arayıp e, bulabileceğiniz tüm ürünler şu anda mevcut. Ee, onun dışında e, çok iyi bir e, fotokopi cihazı getirttik. E, siyah beyaz renkli çıktı, tarama, e, fotokopi ve aynı zamanda spiral makinesi de getirttik. E, fotokopi ve çıktı adına her şeyi yapıyoruz yani. Ee, ürün gruplarında da e, eğlenceli şeylerimiz de var. E, asgari düzeyde gerekli olan şeylerimiz de var. Yani bir kırtasiyeye girip e, bulamayacağınız hiçbir şey şu anda e, yok.
Peki Özlem Hanım, evet çok dikkat çekicidir kırtasiyeler özellikle küçük çocuklarımız için ama bir o kadar kalite de bu ürünlerde çok fazla önemli.
Kesinlikle.
Çünkü genelde bu kırtasiye malzemelerinde çok fazla kanserojen madde de var. Sizler bu konuda ne gibi önlemler aldınız?
Evet. E, şöyle bulunduğumuz bölge itibariyle zaten e, buradaki komşularımız e, doğaya, hayvana, insana, bitkilere, canlılara değer veren e, bir e, kitle var burada. E, dolayısıyla biz elimizden geldiğince iyi ürünler getirmeye çalıştık. Kaliteden ödün vermemeye çalışıyorum, çalışıyoruz. E, bu şekilde.
Ne mutlu sizlere diyoruz. Peki bir eğitimci olarak ekranları başındaki izleyicilerimize, velilere, çocuklara, öğrencilere neler söylemek istersiniz son olarak?
Ee, şöyle, ben e, matematiği çok severek öğretiyorum ve e, çok severek işine aşık olarak yapıyordum. E, kırtasiyeyi de çok seviyorum. Şimdi ikisini birleştirdim. E, buraya gelen herkes matematikle ilgili her şeyi sorabilecek, e, her şeyin danışmanlığını alabilecek. E, aynı zamanda kırtasiye ile ilgili de zaten e, her şeyi sorabilecekler. Dolayısıyla bu bir böyle e, combo gibi oldu. Güzel oldu. Bence güzel bir birleşme oldu. E, bu anlamda herkese kapımız açık. Herkese her zaman yardımcı olmak için hep buradayım.
Çok güzel özetlediniz gerçekten.
Teşekkür ederim.
Çocuklar, hemen okulunuzun yanı başında bir öğretmenimiz daha var, matematik öğretmenimiz. Genelde biz öğrenciler olarak e, okuldaki öğretmenlerimize bir şeyleri çok fazla sorduğumuz için artık gün sonunda bir şey sormaya çok fazla çekinirdik. O yüzden böyle daha bizden büyüklere, e, abilerimize, ablalarımıza danışabilirdik ama onların bir şansı var ki sizler buradasınız.
Sağ olun.
Size de böyle e, kalem bakma niyetiyle gelip tabii ki de soru sorabilirler diye düşünüyorum.
Her zaman, her zaman her soruyu sorabilirler.
Peki, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben, ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun.